Ben Sivaslı gelinim. Arkamda bölük bölük saçlarım, Palandöken dağına karşı oturup yanık türküler çağıracağım. Garipsi garipsi tütse de ocağım, nasırlı ellerime kınalar yakacağım. Ben Anadolu'nun yanık gelini, bağrıma taş basıp kavrulacağım.
İşte bu ses Türk kadının ruhunun sesidir. Cephedeki eri kadar yiğit, dayanıklı. O kadın ki evladını çıplak bırakarak Mehmetçiğin cephanesine sarmış yorganını. O kadın ki ölen öküzünün yerine koşmuş kendini. Yürümüş düşman üstüne.
Kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kanıların ve hartuçların peşinde. Harman yerine kehriban başlı sap çeker gibi. Aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üzerinden Afyon'a doğru.
Koşullar çetin, zaman dar ama başımızda bir Mustafa Kemal var.
Ağlar.